Umut bir dilenciliktir. İstekler ve arzular bir şeyden, birinden veya zamandan yoksun olmaktan kaynaklanır. Büyük değişimler yaratabilmek için isteklerinizi çok büyük bir enerji ile hissetmeniz gereklidir. Olduğunuz gibi göründüğünüzde gerçek anlamda özgürsünüzdür. Beyniniz doğru çalıştığında siz de doğru çalışırsınız ve beyniniz sorunlu olduğunda hayatınızda sorun yaşama olasılığınız çok yüksektir. İstenmeyen duyguları uzak tutmak için kendimizi sürekli meşgul etmeliyiz. Tek başına bilinçli pozitif düşünce bilinçaltındaki negatif duyguların üstesinden gelemez. Davranışlarımız niyetlerimizle örtüştüğünde, eylemlerimiz düşüncelerimize denk olduğunda, zihnimiz ve bedenimiz birlikte çalıştığında, sözlerimiz ve davranışlarımız örtüştüğünde, her bireyin ardında büyük bir güç vardır. Dikkatinizi verdiğiniz yer, enerjinizi de verdiğiniz yerdir. Kuantum akılla, sanki o sizi iyi tanıyormuş, çok seviyor ve önemsiyormuş gibi konuşun. Çünkü bunlar gerçektir. Her birimiz kendi yaşamlarımızda hem bir mistik hem de bir bilim insanı olabiliriz. Ne kadar çok öğrenirseniz, eski kişiliği yerinden etmek için o kadar çok cephaneliğe sahip olursunuz. Tecrübe olmadan bilgi yalnızca felsefedir, bilgi olmadan tecrübe ise cahillik. Sübjektif beyniniz objektif dünyayı etkiler. Dikkatimizin yönü enerjimizin yönü ile örtüşür. Herkese ve her yere görünmez bir enerji alanında bağlısınızdır. İnsanlar arasındaki bağlar en güçlü olanlarıdır, çünkü duygular en güçlü enerjiyi barındırır.
Ezberlediğimiz duygu bağımlılığına son vermek veya gerçekte kim olduğunuzla ilgili gerçeği söylemek bir miktar enerji gerektirir. Bazılarımızın uyanmak için bir alarma ihtiyacı vardır. Sonsuz olasılıkların enerjisi kil gibidir, bilincimiz veya farkındalığımız onu istediği gibi şekillendirebilir. Kuantum yasası, tüm potansiyellerin eş zamanlı var olduklarını söyler. Düşünce ve duygularımız zaman ve yerin ötesinde yaşamın tüm yönlerini etkiler. Öğrendiğimiz ve tecrübe ettiğimiz şeylerin büyük bir bölümü bizim biyolojik benliğimize kazınmıştır ve biz onu bir aksesuar gibi taşırız. Halbuki yaşamınızı gerçekten değiştirmek istiyorsanız bilinmeyene adım atmalısınız, bunu yapmadığınız sürece hiçbir şey değişmeyecektir. Dikkat etmediğimiz sürece gerçekte tek bir parçacık bile ortaya çıkmayacak.